Herkese merhaba. Kitap okuma saatimize hoş geldiniz. Bugünkü kitabımızın adı Gizemli Mağaradaki Dinozorlar. Bir zamanlar yüksek dağların arasındaki bir vadide Dodi adında bir dinozor yaşardı. Dodi, çevresinde olup bitenleri merak eden maceracı bir dinozordu. Arkadaşlarıyla vakit geçirmeyi çok severdi. O gün arkadaşları Dino, Mino ve Tino ile buluşacaktı. Dinozor Dino, "Bir fikrim var," dedi. "Bugün şu tepedeki mağaraya gidelim mi? Orada ne olduğunu bilmiyoruz. Gidip öğrenebiliriz." Hepsinin gözleri heyecanla parıldadı. Bu maceraya atılmaya hazırlardı. Yola koyuldular ve dik yamaçları tırmandılar. Sonunda mağaraya vardılar ve içeriye girdiler. Mino etrafa baktı ve
"Burası parlak kristallerle dolu. Sanki yıldızlı bir gökyüzü gibi görünüyor içerisi,"
dedi. Mağaranın içi o kadar güzeldi ki orada oyun oynayıp zaman geçirebileceklerine karar verdiler. Zaman su gibi akıp gitmişti. Dışarıya baktıklarında havanın karardığını gördüler.
"Hemen eve dönmeliyiz. Annelerimiz, babalarımız bizi çok merak etmiştir,"
dedi Tino. Apar topar mağaradan çıktılar ve kalpleri heyecanla çarparken eve dönüş yoluna girdiler. Gerçekten çok eğlenmişlerdi. Hatta zamanın nasıl geçtiğinin farkına varamamışlardı. Evlerinin önüne geldiklerinde anne babalarının dışarıda onları beklediklerini gördüler. Telaşlı görünüyorlardı. Nasıl bir gün geçirdiklerini anlattılar. Dodi'nin babası,
"Tamam çocuklar, tabii ki gidip orada oynayabilirsiniz. Ancak bir dahaki sefere bize haber vermeyi unutmayın,"
dedi. Ertesi gün yine mağarada oynamak üzere sözleşerek ayrıldılar. Hikayemiz burada sona eriyor. Herkese iyi geceler. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.